Geldik. Duyamadım. Duyamadım da ilk önce Cümbüş'le başlıyoruz. Değil mi?
Evet ama Mahşer'in oyuncuları ön oyun oynayacaklar.
Mahşer'in oyuncuları oynayacak. Cümbüş'ün oyuncuları kulaklık takacaklar.
Evet.
Evet. Kimler gidiyor kulaklık takmaya? Ayhan'la Dilek gidiyor. Burada olanları, konuşulanları duymaması gerekiyor. Esas da oyunun özeti şöyle. Yeni bir oyun bu. Birazdan bir çıkış noktası alacağız. Mahşer için. Mahşer oyun oynayacaklar. Onlar duymadan izleyecekler. Yani kulaklarında kulaklık varken izleyecekler. Konunun ne olduğunu bilemeyecekler doğal olarak. Sonra kulaklıklarını alacağız. Aynı sahneyi bir de siz oynayın diyeceğiz. Bakalım nasıl anlamışlar, ne kadar anlamışlar. Acayip komik oluyor. Size söyleyeyim şimdiden. Şimdi çıkış noktası alıyoruz değil mi? Peki. Bir insan figürünün üstüne bir kırmızı şeritin geçtiği tabela ne anlama gelir? Bir insan figürünün üzerine kırmızı şeritin geçtiği tabela ne anlama gelir? Önde bir hanım kızımız var. En önde. Evet. Oraya yetişemiyorsun. Bağırarak söyleyeceksin. Dikkat ikiye bölünebilirsin. Peki.
İçmek yasaktır.
İçmek yasaktır. Çok ilginç. İnsanın üzerinde bir şey. Evet.
İnsan giremez.
İnsan giremez. Girilmez. Çıkış noktamız girilmez olsun. Tamam mı? Peki. Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
Bir dakika!
<laughs>
Ne langur lungur nereye?
Abi arkadaşıma bakacaktım.
Öyle ben çok duydum arkadaşa bakıp çıkmıyorlar, kalıyorlar içeride, ondan sonra böyle fıçık fıçık insan.
Ne güzel işte hep beraber arkadaş oluruz. Ben bir şey
Dur. Damın var mı?
İçeride olma ihtimali var. Eğer bırakırsanız içeride belki bir ihtimal, umarım inşallah. Şimdi artık mümkün değil tabii.
Damın yoksa içeri yok. Ben karetebilirim, çok pis koyarım ha. Dur. Adına bakayım sen. Kime bakacağım?
Mustafa.
Niye bakacağım?
Bir arkadaşıma bak.
Nasıl bakacağım? Niye burada?
Böyle bak.
Ne yapıyor? Ne oluyor?
İçeride.
Kimsin? Kim? Ne? Niye burası? Başka yerim yok. Git. Tabii git.
Manyak mısınız beyefendi?
Evet. Ben
Evet. Sahne bu. Değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi bu sahneyi
zor değil bitiyor.
bakalım Ayhan ve Dilek bu sahneden ne anladılar? Konuyu bilmiyorlar. Aynı sahneyi oynayacaklar. Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
Zifaf odasına girin.
Selamünaleyküm. 3 tane lahmacun yiyeceğim.
<laughs>
Ha, ne yazıyor burada? 3 lahmacun satmıyoruz. Toplu halde satıyoruz.
Karnım çok aç, 5 kuruş param yok. İnanmazsanız bakın.
Elimin tersiyle vururum sana.
Ha.
Elimi takip et. Hıt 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 hıt.
İnanmazsanız bakın 5 kuruş param yok. Karnım çok aç. Allah aşkına ne olursunuz.
Yalancı arayacağım, bakacağım.
Ara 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 bak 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 bak.
Harbi çulsuzun tekiymiş.
Hakikaten çulsuzun tekiyim ya. Ver ya bana bir lahmacun ver. 2 tane lahmacun ver. Bir yiyeyim bu kadar olayım. 2 yiyeyim bu kadar olayım. 3 yiyeyim bu kadar olayım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Sen yersin ama ben yemedim. Vermem.
Altı üstü 3 tane lahmacun verecektin ya. Ne kadar pinti çıktın ya.
Vermem. 3 tane değil, toplu satıyoruz biz. Hıt.
Toplu satıyorum. Bunun devamı var mıydı ya?
Var tabii, arkası yarın.
Arkası yarın mı?
Evet.
Bu kadar değildi yani.
Daha açılmadı müessese.
3 tane lahmacunu bana çok gördünüz be. Yazıklar olsun. 5 kuruş param yok şurada aç gariban çocuğu.
Kendi ağzına söylüyorsun. Param yok diyorsun. Sanki vermem.
Param yok ver işte 3 tane lahmacun dedim ya. Bu kadar oynadık mı biz? Ay, ay, ay.
Gerisini hatırlamıyorum.
3. Yedikçe şişeceğim, yedikçe şişeceğim.
Evet, Burak ve Özlem kulaklıklarını taktılar. Şimdi burada oynanan doğaçlamayı dikkatlice izleyecekler. Hemen sizlerden bir çıkış noktası alacağım. Firçintov kelimesinin eş anlamlısı nedir? Firçintov. Evet.
Distribütör.
Efendim?
Distribütör.
Distribütör.
Alttan kaydırgaçlı, üstten tüttürgeçli, çok oturgaçlı götürgeç.
Evet.
Kondansatör.
Allah Allah. Siz teknik lisede falan mı okuyorsunuz? Evet. O Dilek'inki.
Altılı ganyan.
Firçintov. Çimento. Başka. Daha aksiyon. Tıbbi malzemeler. Daha aksiyon bir şey.
Fırçanı al kaç.
Firçintov, fırçanı al kaç demek.
Çimento güzeldi.
Kaçmak arkadaşlar. Kaçmak çıkış noktamız. Tamam mı? Hep beraber sayıyoruz. 3, 2,
2, 1. Nereye genç?
Müsaadenizle ben bir kaçacaktım.
Ben de seni yakalayayım o zaman.
E hadi bakalım.
Oba hop. <laughs>
Böyle kaçamak, böyle kaçarak, biraz da böyle bakarak, beni ciğerimden yakarak,
Hayır benim hatun gelecek de o bakımdan.
Senin hatun gelecek.
Ha evet.
Ha. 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 Yat, yat, yat.
Sesini mi duydum lan?
Yat yere yat. Yat yere yat. Bombardıman var. Yat yere. Yat yere.
Bombardıman mı var?
Evet. Evet. Yuvarlak. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. İşte böyle bombalardan kaçarak, birbirimize bakarak.
Allah! Biz niye sürekli sana yapışıyoruz? Neden sürekli ben sana yapışıyorum?
Ben sana yapışıyorum diyeceksin. Biz sana yapışıyoruz demeyeceksin.
Eminim gerisini görmek istemiştiniz ama düdüğe üflemek zorundaydım.
Sağ ol.
Evet, bakalım ne anladı Özlem ve Burak. Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
Lamia, bu akşamki parti için hazırlık yapacağız.
Kimler geliyor bir tanem, kimler gidiyor? Hop hop.
Herkes geliyor. Özellikle ana dansta birbirimize oldukça yakın olacağız.
Aa evet, gerçekten müthiş olacak.
En önemlisi ana dansta Rıfkı Beylerin yanına doğru sinsi sinsi yaklaşmak.
Evet.
Ve Rıfkı Beylere o can alıcı soruyu sormak. Ve birdenbire Tayfun Beyleri görünce atacağız kendimizi yere.
Ah, Sibel Hanım geldiğinde de ben de yanına yuvarlanırım.
Evet, en güzeli o.
Oh.
Ve en önemli an partideki.
Evet, Sibel bana yaklaştığı an üstüne çıkacağım.
Evet, aynen böyle. Sonra ben sanki evliliğimizden hiç mutlu değilmişim gibi seni bir atacağım böyle.
Ben de döneceğim.
Bir döneceğim hop.
Sonra böyle kalacağım ki sen böyle.
Böyle kalacağım ki ben üstüne çıkacağım. Böyle kalacağız. Rolling, rolling, rolling on the river.